Bir torbada aynı büyüklükte dört mavi, dört kırmızı bilye vardır. Bu torbadan çekilen bilye geri bırakılmaksızın ard arda iki tane bilye çekiliyor. Çekilen bilyelerin birincisinin mavi, ikincisinin kırmızı olma olasılığı kaçtır? Ard arda çektiğimiz iki bilyeden birincisinin mavi, ikincisinin de kırmızı olmasını istiyoruz. O halde mavi, kırmızı diye ifade edelim. Torbada dördü mavi, dördü kırmızı olmak üzere toplam sekiz bilye var. O halde dört tane mavi bilye olduğuna göre ilk çekilen bilyenin mavi olması olasılığı sekizde dört olur. sekiz bilyenin dört tanesi mavi olduğuna göre mavi çekme olasılığı sekizde dört olur. Mavi bilye çektikten sonra mavi bilyelerin sayısı üçe düşer. Ve böylece torbadaki toplam bilye sayısı da üç artı dörtten yediye düşer. Böylece ikinci çekeceğimiz bilyenin kırmızı olma olasılığı yedi bilyeden dördü kırmızı olduğuna göre yedide dört olur. Burada dört ile sekizi sadeleştirirsek iki, dört ile de ikiyi sadeleştirirsek birinci bilyenin mavi, ikinci bilyenin de kırmızı olma olasılığını yedide iki olarak hesaplamış oluruz. İçerisinde üç mavi, dört kırmızı boncuk bulunan bir torbadan çekilen boncuk geri atılmak koşuluyla iki boncuk seçiliyor. Seçilen boncukların aynı renkli olma olasılığı kaçtır? üçü mavi, dördü kırmızı olmak üzere torbada yedi tane boncuk olur. üçü mavi, dördü kırmızı olmak üzere torbada yedi tane boncuk var. Ard arda iki boncuk seçeceğiz. Seçtiğimiz boncukları geri atacağız. Geri atılmak koşuluyla deniyor. Ve seçtiğimiz iki boncuğun aynı renkli olma olasılığını hesaplamak istiyoruz. Bu iki durumda mümkün olabilir. Seçtiğimiz boncukların ikisi de mavi olabilir. Mavi mavi veya ikisi de kırmızı olabilir. Kırmızı kırmızı. Torbada yedi tane boncuk var ve üçü mavi olduğuna göre mavi çekme olasılığı yedide üç olur. Çektiğimiz boncuğu torbaya geri koyduğumuza göre torbadaki renk dağılımı yine aynı şekilde üç mavi dört kırmızı var. O halde yeniden çekeceğimiz ikinci boncuğun da mavi olma olasılığı yine yedide üç olur. Veya ilk çekeceğimiz boncuğun kırmızı renkte olma olasılığı yedi boncuktan dördü kırmızı olduğuna göre yedide dört olur. Çektiğimiz boncuğu geri koyduğumuza göre renk dağılımı değişmediği için yeniden kırmızı çekme olasılığımız yine yedide dört olur. Böylece dokuz bölü kırk dokuz artı on altı bölü kırk dokuzdan çektiğimiz bilyelerin aynı renkli olma olasılığını yirmi beş bölü kırk dokuz olarak hesaplarız.
Bir torbada aynı büyüklükte dört beyaz, altı kırmızı ve beş pembe top vardır. Torbadan rastgele seçilen bir topun pembe renkli olmama olasılığı kaçtır? Torbada dördü beyaz, altısı kırmızı ve beşi pembe olmak üzere toplam on beş top var. Ve çekeceğimiz topun pembe renkli olmama olasılığını hesaplamak istiyoruz. Pembe renkli olmayacaksa beyaz veya kırmızı renkli olacak demektir ki torbada dördü beyaz, altısı kırmızı olmak üzere toplam on tane pembe olmayan, yani beyaz veya kırmızı olan top var. Dolayısıyla çektiğimiz topun beyaz veya kırmızı olma olasılığı on beş top içerisinde on tanesi beyaz veya kırmızı olduğuna göre on beşte on olur. Bunu da beş ile sadeleştirdiğimizde olasılığın değerini iki bölü üç olarak hesaplarız. üç madeni para birlikte havaya atılıyor. Buna göre en az bir tanesinin tura olma olasılığı kaçtır? üç madeni para atıldığında her bir para için iki durum söz konusu olduğundan yazı veya tura iki çarpı iki çarpı ikiden oluşabilecek tüm durumların sayısı sekiz olur. üç madeni para atıldığında her bir para için iki durum söz konusu olduğundan yazı veya tura olmak üzere iki çarpı iki çarpı ikiden toplamda sekiz durum söz konusudur. Gerçekleşebilecek bu sekiz durumu dört grupta toplayabiliriz. üç madeni paranın da tura geldiği, ikisinin tura geldiği, birinin tura geldiği veya hiç tura gelmediği, yani üçünün de yazı geldiği durumlar. Biz en az bir tanesinin tura olma olasılığını araştırdığımıza göre paraların üçü de tura gelebilir veya ikisi tura gelebilir veya biri tura gelebilir. Böylece en az bir tanesi tura gelmiş olur. O halde aradığımız bu üç durum. Paraların üçünün de yazı geldiği bir durumdur. Yazı, yazı, yazı durumu. Böylece toplamda sekiz durum olduğuna göre ve bu durumlardan bir tanesi istenmeyen durum olduğuna göre diğer yedi durum istenen durumlardır diyebiliriz. Yani paraların en az bir tanesinin tura geldiği durumlardır. Böylece toplam sekiz durumdan yedi tanesi istenen durum olduğuna göre bunun olasılığı sekizde yedidir diyebiliriz.
Bir torbada aynı büyüklükte beş mavi, dört kırmızı, üç sarı bilye vardır. Bu torbadan çekilen bilye geri konulmak şartıyla üç bilye çekiliyor. Buna göre çekilen bilyelerin ikisinin kırmızı, birinin sarı olma olasılığı kaçtır? Arda arda çektiğimiz üç bilyenin ikisinin kırmızı, birinin sarı olma olasılığını elde etmeye çalışacağız. Bu üç durumda mümkün olabilir. Birinci ve ikinci bilyelerin kırmızı olduğu durum. Böylece üçüncü bilye sarı olur. Veya birinci ve üçüncü bilyelerin kırmızı geldiği durum. Bu durumda ikinci bilye sarı olur. Veya ikinci ve üçüncü bilyelerin kırmızı olduğu durum. Bu durumda da birinci bilye sarı olur. Birinci bilyenin kırmızı olma olasılığına bakalım. beşi mavi, dördü kırmızı, üçü sarı olmak üzere toplamda on iki bilye olduğuna göre ve bu on iki bilye içerisinde dört tane kırmızı bilye olduğuna göre kırmızı bilye çekme olasılığımız on ikide dörttür. Çektiğimiz bilyeyi torbaya geri koyduğumuza göre torbadaki renk dağılımında bir değişiklik olmaz. Yeniden kırmızı çekme olasılığı için on iki bölü dört diyebiliriz. Ve sarı çekme olasılığına bakarsak on iki bilyeden üçü sarı olduğuna göre sarı çekme olasılığı da on ikide üçtür. Veya birinci ve üçüncü bilyelerin kırmızı, ikinci bilyenin sarı olduğu duruma bakarsak kırmızı çekme olasılığı on ikide dörttü. Sarı çekme olasılığı on ikide üç çarpı kırmızı çekme olasılığı on ikide dört veya sarı çekme olasılığı on ikide üç, kırmızı çekme olasılığı on ikide dört ve kırmızı çekme olasılığı on ikide dört. İfadelerin sonuçlarının aynı olacağına dikkat edelim. Böylece bir tanesini hesaplarsak dört ile on ikiyi sadeleştirdiğimizde üç, dört ile on ikiyi sadeleştirdiğimizde üç ve üç ile on ikiyi sadeleştirdiğimizde dört olduğuna göre bir bölü otuz altı olur. Böylece diğer ifadelerde bir bölü otuz altı olur. Böylece üç tane bir bölü otuz altıdan olasılığın değerini bir bölü on iki olarak hesaplarız. İki zar havaya atılıyor. Buna göre üst yüze gelen sayıların toplamının en az on olma olasılığı kaçtır? İki zar atıldığında her bir zar için altı durum söz konusu olduğundan altı çarpı altıdan toplamda otuz altı durum oluşabilir.
üç yüze gelen sayıların toplamının en az on olma olasılığını elde etmeye çalışacağız. üç yüze gelen sayıların toplamının en az on olduğu durumları yazarsak, birinci zarın altı gelmesi durumunda ikinci zar altı gelirse sayıların toplamı on iki olur. Böylece en az on olması gerekiyordu. Olur. altıya beş yine olur. Toplam on bir oluyor ve altıya dört yine olur. Toplam on oluyor. En az on olması isteniyordu. altıya üç ile devam edemiyoruz. Toplam ondan küçük olur. Birinci zarın beş gelmesi durumuyla devam edersek bu durumda ikinci zarın altı gelmesi durumunda toplam on bir olur. Veya beşe beş olursa toplam on olur. Devam edemiyoruz. Birinci zarın dört gelmesi durumuyla devam edersek dörde altı olur. Toplam on olur. Devam edemiyoruz. Artık birinci zar içinde farklı bir durum kalmadı. Birinci zar üç gelse ikinci zar altı gelmesi halinde toplam dokuz oluyor ki ondan küçük oluyor. Böylece gelen sayılar toplamının en az on olduğu altı tane durum olduğunu görüyoruz. Böylece otuz altı durumdan altısında gelen sayıların toplamı en az on olduğuna göre bunun olasılığı otuz altıda altı, yani sadeleştirirsek bir bölü altı olur. Yanda verilen kırmızı torbada dört kırmızı iki siyah, siyah torbada altı kırmızı sekiz siyah top vardır. Bu torbalardan bir top çekildiğinde topun çekilen torba ile aynı renkli olma olasılığı kaçtır? Çekilen topun torbalarla aynı renkli olması iki durumda gerçekleşebilir. Çekeceğimiz topu kırmızı torbadan çeker ve kırmızı torbadan kırmızı top çekersek çekilen top ile torbanın rengi aynı olur. Yani kırmızı torbayı seçeceğiz ve kırmızı torbadan kırmızı top çekeceğiz. Veya çekilen torba siyah olmalı ve siyah torbadan siyah top çekmeliyiz. Yani siyah torbayı seçeceğiz ve oradan siyah top çekeceğiz. Böylece çekilen top ile torbanın rengi aynı olur. İki torba olduğuna göre kırmızı torbayı seçme olasılığımız ikide bir olur. Kırmızı torbayı seçtiğimizi düşünelim. Şimdi kırmızı torbadan kırmızı top çekme olasılığına bakacağız. dördü kırmızı, ikisi siyah olmak üzere torbada toplam altı top var. Dolayısıyla altı topun dördü kırmızı olduğuna göre kırmızı top çekme olasılığı altıda dörttür. Veya siyah torbayı seçeceğiz. iki torba vardı. Siyah torbayı seçme olasılığımız ikide birdir. Şimdi bu torbadan siyah top çekme olasılığına bakalım. Torbada altı kırmızı, sekizi siyah olmak üzere toplam on dört top var. Ve bu on dört topun sekizi siyah olduğuna göre siyah çekme olasılığımız on dörtte sekizdir.
Burası dört bölü on iki olur. Sadeleştirdiğimizde bir bölü üç artı burası sekiz bölü yirmi sekiz olur. Sadeleştirdiğimizde iki bölü yedi. Buradan da üç çarpı iki altı, yedi çarpı bir yedi, altı artı yediden on üç bölü yirmi bir olarak olasılığın değerini hesaplamış oluruz. Hileli bir zarda bir sayının gelme olasılığı o sayının karesi ile doğru orantılıdır. Buna göre bu hileli zar havaya atıldığında üst yüze gelen sayının iki olma olasılığı kaçtır? Bir sayının gelme olasılığı o sayının karesi ile doğru orantılıdır dendiğine göre bir gelme olasılığı için birin karesi çarpı k dersek iki gelme olasılığı için de ikinin karesi çarpı k deriz. Böylece her sayı için o sayının karesi ile doğru orantılı olacak şekilde yazmış oluyoruz. O halde üç gelme olasılığı da üçün karesi çarpı k, dört gelme olasılığı dördün karesi çarpı k, beş gelme olasılığı beşin karesi çarpı k ve altı gelme olasılığı için de altının karesi çarpı k diyebiliriz. Buradan bir gelme olasılığı k, iki gelme olasılığı dört k, üç gelme olasılığı dokuz k, dört gelme olasılığı on altı k, beş gelme olasılığı yirmi beş k ve altı gelme olasılığı da otuz altı K olur. Bir olayda gerçekleşebilecek tüm durumların olasılıkları toplamının bir olacağını biliyoruz. O halde burada tüm olasılıkları toplarsak eşittir birden topladığımızda doksan bir K oluyor. doksan bir K eşittir bir. Buradan da K'yı bir bölü doksan bir olarak elde ederiz. Bize üst yüze gelen sayının iki olma olasılığı soruluyor. iki gelme olasılığı için burada dört K demiştik. O halde dört K'da K yerine bir bölü doksan bir yazarsak iki gelme olasılığını dört bölü doksan bir olarak elde etmiş oluruz.